Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muz. Bugün sizlerle birlikte komut bloğuyla yapabileceğiniz 9 komutu göstereceğim. Şimdi ilk olarak komut bloğunu almayı bilmiyorsanız hemen göstereyim. Şöyle açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şöyle benim yazdıklarımı yazın. İsterseniz durdurup da yazabilirsiniz. Ha, neydi ya? Şöyle. Evet, bunu yazıyorsunuz. Sonra gönderiyorsunuz ve komut bloğunuz geliyor. Tabii bunu hayatta kalmadayken yere koyamıyorsunuz veya da koysanız bile kullanamıyorsunuz. Sadece game modda kullanabiliyorsunuz komut bloğunu. Şimdi bu envanterimizde dursun. Almayı gördünüz zaten. Durdurup yazabilirsiniz. Şimdi ilk komutumuz hız. Hız bir saniye. Benim yaratıcıya geçmem gerekiyor için açım. Buradaki yazıyı yazıyorsunuz. Bu arada komutları video uzun olmasın diye öyle çok detaylı göstermeyeceğim. Siz videoyu durdurup bakarsınız. Evet, hız komutu buydu. Şimdi şalteri çekiyoruz ve boom. Şöyle hayatta kalmaya geçip göstereyim. Böyle süper hızlı olabiliyoruz. Şöyle. Dur, yanlış yaptım. Böyle süper hızlı ilerleyebiliyoruz. Tamam, şimdi süt kovamızı alıp içelim. Normale dönelim. Şimdi öncelikle bir içeceğiz. Sonra da şöyle yapalım. Bir tane daha süt kovası alalım. Tamam. Şimdi ikinci komutumuz zıplama. Evet. Yine siz durdurup bakarsanız zıplama komutu bu. Şimdi bunu açıyorum ve zıplayınca 10 blok zıplayabiliyorum. Hayatta kalmaya geçip de göstereyim. Ve 10 bloktan düşmeme rağmen yine de hasar almıyorum. Böyle bir avantajı da var. Şöyle. Şimdi.
Sıradaki komutumuz görünmezlik. Görünmezlik komutunda şöyle bakın. Durdurup bakarsınız siz. Şimdi hayatta kalmaya geçeyim. Ve evet. Şu anda ben buradayım ya. Bakın şu haritayı çekiyorum ve artık yokum. Şimdi hemen şu haritayı yine indirelim. Bir tane daha süt kovası alıp içelim. Tamamdır. Sıradaki komutumuz ölüm. Yani bunu arkadaşlarınızı trollemek için kullanabilirsiniz. Mesela arkadaşınıza git şuna bas sana bedava elmas gelecek deyip kandırabilirsiniz. O da şalteri çektiği anda ölür. Şimdi ölüm komutumuz bu. Zaten kısa bir komut. Hayatta kalmaya geçip göstereceğim. Şu anda hayatta kalmadayım. Şalteri indirdiğim anda ölüyorum. Bakın hatta bir daha göstereyim. Kaldıralım şalteri, indirelim şalteri ve ölüyorum. Şimdi hemen yine yaratıcıya geçelim. Sıradaki komutumuz bedava elmas komutu. Bedava elmas komutu gerçekten çok çok iyi. Bakın. Bu. Bu arada en sondaki yazıyı değiştirip daha fazla elmas gelmesini sağlayabilirsiniz. Mesela 64 yerine 1000 yazarsanız 1000 tane elmas gelir. Veya da şu zıplamada o en sona 10 yerine 30 yazarsanız 30 blok zıplayabilirsiniz. Hızda da aynı şekilde 21 yerine 50 falan yazarsanız daha hızlı koşabilirsiniz. Şimdi bedava elmas komutunu da durdurup bakmışsınızdır herhalde. Hayatta kalmaya geçiyorum. Şalteri indirdiğim anda 64 tane elmas geliyor. Hatta bunu şöyle de göstereyim. Az önce dediğim gibi daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Mesela ben buraya 64 yerine 1000 yazacağım. 1000 yazdım. Dur ya, 1000 değil 10.000 yazmışım. 1000 yazdım.
Sonra şöyle kalmaya geçiyorum. Aslında şey olarak da gösterebilirim. Yaratıcı da olarak da gösterebilirim ama ben hayatta kalmada göstermeyi tercih ediyorum. Bakın <laughs> envanterim. Şu anda envanterimde 1000 tane elmas var. Hemen yaratıcıya geçip bu elmasları bırakalım. Şöyle. Envanterim hala elmas dolu. Tamam. Şunları da şöyle atalım. Ya yanlışlıkla cam aldım. Hı. Şimdi. Saat gündüz. Hı. Ben yine de ne olur ne olmaz bir şunu 10 yapayım ya, 10. Evet. Tamam. Şimdiki komutumuz ekstra can komutu. Şöyle gösteriyorum. Durdurup bakarsanız. Hemen şöyle göstereyim. Hayatta kalma. Yalnız gelen canların dolması gerekiyor. Aynen, bakın. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 30 kalp, ekstradan 30 kalp daha eklendi. Ekstradan 30 kalp daha eklendi. Şimdi bu kalsın. Hatta kalmasın. Bu kalpler kalmasın. Direkt şöyle öldüreyim kendimi. Tamam. Şimdi ekstra canlı sonraki komutlarımız gerçekten bayağı işe yarar. Gece ve gündüz komutu. Şimdi gece komutunu şöyle şaltere indirdiğimizde gece oluyor. Bunun şalterini indirdiğimizde gündüz. Hop, gece, gündüz. Gece, gündüz. Gece, gündüz. Gece, gece, gündüz. Tamam. <laughs> Şaka şaka. Tamam. Dur şunu kaldırayım. Tamam. Evet arkadaşlar. Komut bloğu ile yapabileceğimiz, dur hatta yine klasik bitireyim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komut bloğu ile yapabileceğimiz 9 komuta baktık. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.